Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden, özellikle yemekleriyle, kültürüyle, doğasıyla, insanlarıyla bizleri derinden sevgiye boğan bir ilimiz Mersin'den tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda özellikle hepinizin sevmiş olduğu tatlıları en sağlıklı şekilde aklımızdaki bütün soru işaretlerini çıkartarak hepinize tatlıları zaten seviyorsunuz ama bir de şüpheye düşürmeden yedirebilecek genç bir işletmeciyle tanıştıracağım sizlere. Enes Egemen Oflaz Beyefendi ile beraberiz. Maceramız ne zaman başladı? Biraz bilgilendirilmek istiyorum.
Öncelikle biz bu işi küçüklüğümüzden hayal ettik. Eskilerde çok farklı işlerde çalıştım. Otellerde çalıştım. Farklı işletmelerde bulundum. Küçüklükten beri ben o işleri yaparken bile ben bu işi yapmak için sabırla bekledim ve sonunda başarılı oldum yani. Yani bu noktaya gelmesinde çok emeğim var. Her şeyi çok uğraşarak ve çalışarak, çabalayarak harcadım.
Buraya gelen misafirlere neler sunuyoruz? Buraya gelenler neler tüketebiliyorlar? Biraz bunlardan bahsedelim.
Burada çeşitli hizmetlerimiz var. Ice latte'den tutun, smoothie'lere kadar, smoothie'lerden tutun, çeşitli tatlılarımıza kadar birçok özel tatlımız var, birçok smoothie çeşidimiz var. Bunların hepsini kendimiz başka yerlerden esinlenmeden kendi çabamızla bulduk çoğunu.
Peki ben tatlılarla alakalı smoothie'den giriş yapmak istiyorum. Smoothie çeşitlerimiz mevcut dediniz. Smoothie nedir? Öncelikle ondan bahsedelim.
Smoothie'ler bizim kendi ürünlerimiz. Smoothie'leri biz Amerika'dan da esinlendik ama kendi ürünlerimiz daha fazla. Ben bunu aldım, Türk damak zevkine göre çeşitlendirdim. Herhangi bir ıspanaklı smoothie yediğinizde ıspanak tadı yoğun gelir. Ama bizim smoothie'lerimizde ıspanak tadı yoğun gelmez ama yoğun olmasına rağmen.
Değişik çeşitleri tabii ki de vardır ama smoothie nedir? Ekran başındaki izleyenlere bu konuda aydınlatalım.
Bizim smoothie'lerimiz de kasede satılıyor. Bizde bardak hizmeti yok. Bardakta şöyle bir bardak düşünün. Bunun bu kadarı meyvedir, bu kadarı süttür, bu kadar da farklı ürünlerdir. Şuruplandırılma kullanılır. Bizim ürünlerimizde hiçbir şuruplandırma ve benzeri ürün yok. Bizimkinde kase olarak düşünün. Kasenin tamamı meyve. Bizim kaselerimizde o yoğunluğun hepsini meyve sağlıyor. Sıvı ürün yok. Böyle olunca siz aslında onu yediğinizde 2 muz, 10-15 tane çilek, birkaç dilim ananası aynı anda tüketmiş oluyorsunuz. Bu tatlı ihtiyacınızı karşılıyor fakat size aslında kalori olarak dönmüyor. Yani bir künefe yediğinizde 400 kalori alıyorsanız bunda da aynı şekilde 300 kalori alıyorsunuz. Fakat bunlar meyve kalorisi. Meyve kalorisi olduğu için de insanın yani sindirimi ve benzeri ürünleri daha hızlı gerçekleşiyor. Bu sizin için daha sağlıklı bir alternatif oluyor.
Meyvelerin mevsimsel olarak üretimiyle birlikte mi? Meyvelere göre bir smoothie mi yaratıyorsunuz yoksa dondurulmuş meyveler mi kullanıyorsunuz?
Biz dondurulmuş meyveler kullanıyoruz. Ama bunlar tazeliğini yitirmiş ürünler değil.
Bu siz de az sonra göreceksiniz. O bizim ürünlerimizdeki kıvam yakalanması çok zor bir şey. Ben onu meyveleri hamur gibi yoğuruyorum resmen. Yani bu böyle blender'a atalım karıştıralım gibi bir olay değil. Daha çok bu böyle biraz emek gerektiren, sadece bir smoothie elde etmemiz bile bir aya yakın sürdü bizim. Yani kıvamı sıvı değil, dondurma gibi.
Peki bu smoothie'yi kimler tüketebilir? Mesela şeker hastalarının biliyorsunuz tatlı ihtiyaçları, tatlı krizleri çok fazla tutuyor ama hepimiz mutlaka yakınımızdaki bir kişi tarafından hayır o tatlıyı yeme uyarısına maruz kalıyoruz. Smoothie'yi kimler yiyebilir?
Smoothie bizde spora gidenler tüketiyor. Detoks için tüketiliyor. Zayıflamak için, diyet için kullanılıyor. Siz bunu öğün olarak yiyebilirsiniz. Ara öğün olarak da yiyebilirsiniz. Mesela karnınız acıktı ama yememeniz gerekiyor. Mesela akşamları şey yaparsınız. Bir kase yoğurt alırsınız, içine biraz muz, içine biraz yulaf atarsınız. Smoothie de aynı şekilde aynı etkiyi gösterir. Yani sizin bir açlık hissiyatınız, bir tatlı ihtiyacınız veya farklı bir ara öğün ihtiyacınız varsa bunu kullanabilirsiniz. Zaten Türkiye'de ara öğün çok kullanılan bir şey değil. Daha çok böyle farklı şeylerle geçiştiriliyor. Ama bu tam bir ara öğün olarak çok güzel ve lezzetli bir şekilde kullanabilirsiniz yani.
Kesinlikle hem gözümüzü doyurucu olacak hem de bizleri doyurucu olacak anladığım kadarıyla. Peki nereden esinlendiniz? Evet, küçüklükten beri bir hayal söz konusuydu, bunu biliyoruz. Ve aynı zamanda da bu hayali gerçekleştirip tamamıyla kendi işletmenizi faaliyete sokarak da bu bölgenin en iyisi, en iyi ismi oldunuz. Özellikle de bir genç girişimci olarak herkesin gözdesi oldunuz. Peki benim merak ettiğim nereden esinlendiniz?
Bu biraz benim hayal gücümle alakalı. Bu dükkana, bu kafeye gelenler bilir. Ben her gün yeni farklı bir şeyler getirmek için uğraşıyorum. Yani benim şuraya geldim artık burada iyiyim diye bir düşüncem yok. Benim sürekli aklımda, her zaman aklımda ve sürekli yeni, daha üstüne ne yapılabilir, daha üstüne ne konulabilir. Yani siz bundan 5 sene sonra görürsünüz. İnşallah çok farklı bir yerlerde görüşürüz. O zaman da ben size daha farklı bir konuşma yaparım yani.
İnşallah bizler de bir sonraki röportajımızı daha büyük ve daha birçok çeşidi anlatabildiğiniz bir konu içerisinde ele almış oluruz. Ben inanıyorum öyle olacak. Peki sizin bu sektörle alakalı şu anki ilerlemede görmüş olduğunuz eksiklikler ya da doğrular nelerdir? Şu anda sektör ne şekilde seyrediyor?
Hastalıktan dolayı çok etkilendik. Biliyorsunuz kapalı kaldık. Kapalı kalmamız bizi biraz etkiledi ama yine de ayakta kalmayı başardık bir şekilde. Bu kafe sektöründe yani ben gençlere yapın derim. Üniversitede çok arkadaşınızı görürsünüz. Ben işte bölümü bitirdikten sonra bir kafe düşünüyorum. İşte benim şöyle bir kendi iş yerimi açma hayalim var. Herkes hayalinin peşinden gitsin. Herkes yapmak istediğini yapsın derim yani.
Kesinlikle bizler de genç girişimcileri buradan destekliyor olalım. Peki ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Instagram, Twitter, Facebook ve benzeri adreslerde her yerde mevcuttur yani.
Sosyal medya platformlarında bizler varız. İletişim numaralarımız ve adres bilgilerimiz de orada mevcut diyoruz. Vermiş olduğunuz bu bilgiler için ben önce kendi adıma, sonra ekibim, sonra da ekran başındaki hem Türkiye hem Avrupa izleyenler adına sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Son olarak sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Ayın gerçek evrelerine göre bizdeki smoothie çeşitleri değişiyor. Eğer ayda gerçek ay varken, yani ayın gerçek hali hilalken, burada da hilal konseptine giriliyor ve sadece hilal içeceklerini içebiliyorsunuz. Hilal smoothie'lerini yiyebiliyorsunuz. Bu yarım ay olduğunda hilal içeceklerinin tamamı kalkıyor ve yarım ay içeceklerine dönüşüyor. Bu sizin içtiğiniz hilal zamandaki içeceği size değerli ve özel kılıyor. En son olarak dolunay geliyor. En son dolunay halini alıyor. Dolunay halini aldığında bizim buradaki yaptığımız bütün karı biz kurumlara bağış olarak geçiyoruz.
Bu bilgiler için de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Ben aynı zamanda bu kadar büyük bir farkındalığı yarattığınız için de kendi adıma sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere yaptığı işlerle son zamanda isminden sıkça söz ettiren bu Şirin mi Şirin kafenin işletmecisiyle, genç işletmecisiyle tanıştırdım. Aynı zamanda kendisinin yaratmış olduğu bu farkındalıkla alakalı kendisine de buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Mersin'de tekrar sizlerle olacak diyoruz ve hoşça kalın.